Hı.
Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün Anıl'la birlikte, canım kocamla birlikte bir karar aldık.
Merhaba.
Daha doğrusu internette gördüğümüz bir yılbaşı ağacı D I Y projesini yapmak istedik. Videoya çekelim dedik.
Evet.
Yani eğlenceli, eğlenceli olur diye düşündük.
Belki.
Belki size fikir olur. Siz de yapmak istersiniz yılbaşı gelmeden.
Aynen.
Aslında ağaç kurmayacaktık yani. Ama bunu görünce çok merak ettik. Gerçekten oluyor mu olmuyor mu diye merak ettik. İşte birkaç şey aldık. Ondan sonra ee, onun dışında bir de mum projesi yapacağız. O da nedir? Ee, bir mumu ıslatacağız, yumuşatacağız ve ağaç haline getireceğiz onu da. O da masamız için çok şık bir e, dekor olacak. Şimdi öncelikle yılbaşı ağacımızı yapalım. İnanın biz de çok merak ediyoruz. Çünkü denemedik. Çünkü normal bir ağacı süslemeyeceğiz arkadaşlar. Ağacı biz yapacağız.
Baştan yapacağız.
Başlayalım.
Ama ben açamam. Sen açar mısın?
Evet arkadaşlar, şimdi biz silikonla denedik. Olmadı gördüğünüz gibi. O yüzden yani tam yapışmadı. Şimdi biz bunun etrafına o boyunlukları geçirdiğimiz zaman olmayacak. Yukarıdan lastikledik. Aşağısını bantlayacağız şimdi. Yani tam yapışmadığı için bantlamamız gerekiyor. Sıcak silikonumuz olmadığı için de silikonla yapamadık. Normal silikonda uzun sürede kurumuyor. Şimdi bant açabilirsem. Aşkım ben de açamıyorum. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şu şekilde oldu. Ağaca benzeyecek mi? Ben de merak ediyorum.
Bence benzedi.
Her yerimiz silikon oldu.
Şimdi arkadaşlar bunu böyle yaptık. Altta zaten bantlarımızı da yapıştırdık. Şöyle göstereyim. Gayet
Çam ağacı.
<laughs> sağlam görünüyor. Şimdi buradan böyle bunu keseceğiz. Evet, arkadaşlar bir fikir bulduk. Şimdi bu alttaki kırmızı kap görünecek ya. Biz dedik ki alüminyum folyoyla kaplayalım dedik. Hem de parlak olduğu için bunların da altında sırıtmayacak ve hiç boşluk yokmuş gibi duracak ve daha güzel olacak. Şimdi tekrardan şunu bantlayacağız.
Öyle bir değişikliğe gittik.
Evet, proje değişikliği yapıyoruz şimdi. Şimdi şunu şöyle bir bantlayayım. Bu fikir kimden çıktı kocacığım?
E, tabii ki benden.
Senden mi?
Tabii ki benden.
Hayır arkadaşlar, benden çıktı. Hatta bana dedi ki zeki karım falan dedi. Şimdi beni övmemek için.
Aa, yok öyle bir şey.
Beni övmemek için mi böyle yaptı?
Sen bana aynısını dedin içeride.
Ne dedi?
Zeki kocam falan dedin.
Ne zaman böyle bir şey söyledim?
Nasıl aklına geldi bu mucize bir fikir falan dedin. Demedin mi?
Sen zaten zekisin canım kocam. Ama bunu ben buldum.
Neyse, hadi bunu da sen bulmuş ol bu sefer.
Ben böyle söyledim ya, hemen şey yaptı. Tut. Bekle. Hani ben onu övmeseydim kabul etmeyecektim. Hele bir kabul etmesin. Evet. Şimdi. Tamam mı? En alta bir tane yapalım.
Bu bir tanesinin altı dolduracağız artık.
Dur dur şey yapalım. Çok gelirse de yani keseriz hatta.
Yani aralara falan koyabiliriz parça parça.
Ay çok güzel oluyor. Şimdi bunları da aralara yine şey yaparız yani. Bunları da asarız. Şöyle aşağı doğru kaydır bunu aşkım. Tut bunu.
Bir tane daha. Evet.
Alkış.
Diyoruz biz birbirimize. Çok aşkım. Şimdi bu topçukları takacağız. Süsleyeceğiz şimdi ağacımızı. Nasıl takacağız bilmiyorum. <laughs> Tutar mı bunlar bilmiyorum. Tutar herhalde.
Şey mi yapsak acaba, şu iplerinden onları da mı bantlasak?
Bantlarsak ama bozulur bu.
Neden bozulsun?
Bozulurmuş gibi geldi. Şöyle bak, tutuyor ki zaten.
Nasıl tuttu?
Şöyle yaptım.
Astın mı sadece?
Evet. Ay. Niye olmadı? Aşkım onu en son yaparız. Onu al. Aa, olmuyor. Demek ki bunlar şansa tutmuş. Ne yapacağım?
Evet. Bence dediğim gibi yapalım ama sen bilirsin. Çünkü tek tek bağlamaya uğraşsak bunu bozarız yani.
Değil mi? Küçük küçük yapalım.
Tabii tabii canım. Hatta direkt şöyle boşluk olan folyolar var ya, oralara yapıştıralım. Tut ben sen tut, ben sana bant koparayım.
Sen zaten minik minik yapıyorsun ya aşkım.
Pim. Pimpon topu.
Evet. Ay.
Şimdi hocam nereye gitti?
Şimdi bunların hepsini buraya dökeyim bence. Evet. Ben bulayım mı?
Dur.
Buldun mu? Baksanıza. Çok güzel. Aşkım ben açayım mı? Tırnağın yok.
Bunlar var da kullanmayı bilmiyorum.
Evet. Şimdi sen küçük küçük o zaman şey yap bana.
Hı hı.
Çok büyük bu.
Tamam, makasla keseyim.
Tamam.
Bak şuraya yapacağım, sen buradan al.
Ay. Bir daha düştü aşkım. Şimdi yani şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunu da buraya şöyle bantlayacağız. Sonra şöyle önce şuraları yapacağım. Aa, olmadı aşkım, tutmuyor ki.
Folyoyu tutmuyor mu?
Hayır, bu bunu tutmuyor.
Aşkım ben önce elimle böyle tuttur.
Arkadaşlar ya bakın çok güzel görünüyor. Evet arkadaşlar işte bu şekilde bakın göstereyim. Gerçekten çok tatlı oldu. Bunu kesinlikle çocuklarınıza yapın bence. Tabii daha farklı da süsleyebilirsiniz. Ben böyle gri daha çok sevdiğim için bu şekilde süsledim. Evet, şimdi sıcak suyumuz geldi.
Sıcak suyumuz geldi.
Bunu dökelim. Dök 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 dök. Tamam.
Olacak mı?
Evet. Şimdi iyice mumlarımızı koyduk içine. Aşkım neden orada hazır oldu duruyorsun? Yani bu da böyle işte. Ne yapacaksın?
Ne yapacağım arkadaş?
<laughs> Ne yapacaksın?
Böyle yani. Eridi mi?
Hayır, erimeyecek aşkım, bunu biz böyle eritip baştan mum yapmayacağız. Birazcık yumuşaması lazım.
Ya ben öyle sandım.
Sen nasıl? Gerçekten mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet. Bu su da dedim böyle mum olacak dedim.
Ağacı nasıl yapacağımızı düşündün? Değişik fikirler.
Elimizle şekil vereceğiz.
Aşkım seramik mi bu? <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi deniyorum. Deniyorum. Hazır mıyız? Tabii ben şimdi biraz korktum. İkinciyi daha güzel yaparım bence.
Zaten dökmesek de.
Bu şu anda oldu da. Şeyden dolayı hani kırılır mırılır falan diye korkuyorum şu an. Ama çok güzel oluyor bence. Kesin deneyin yani bunu. Şimdi göstereceğim size. Bence nasıl oluyor? Yani normal bir mumdansa daha güzel. Ne oldu? Ne?
Yani ben tercih etmem böyle bir şey.
Ben böyle tercih ediyorum.
Ben bunu tercih ediyorum.
Ben böyle tercih ediyorum.
Peki.
Şurayı sen tut. Aman dur, sen şimdi şey yaparsın, kırarsın, mırarsın, beni sinir edersin.
Kayıyor. Kendi işini kendin yap.
Arkadaşlar şimdi böyle söylüyor ama sonunda beğeniyor, biliyor musunuz?
Tabii.
Sonra beğeniyorum. Aa evet çok güzel olmuş.
Tabii sonucu görmek lazım şimdi. Sonucu görelim mi?
Sen yine de böyle tercih etme. Çünkü ben tercih ediyorum.
Hmm.
Sen de bana karşısın hep zaten. Hep muhalefet ya Allah arkadaş. Hep muhalefet.
Yok canım, ne alakası var ya?
Yok canım, sen de kamerana.
Sen.
<laughs>
Lütfen.
Tabii ki de öyle değil. Her konuda destekçi canım kocam. Ay. Özellikle bu videolar konusunda gerçekten benden daha heyecanlı. Daha çok kasılıyor. Sonra tabii edit yapmadığı için hiç neden yüklemiyorsun falan diyor bana. Çünkü biz Arnavutluğu birazcık geç yüklemiştik.
Bir sene sonra.
Ay, olmadı dur.
Yok be, bir sene değil ya.
Bir sene değil, şurada yazın gittik ya aşkım.
Doğru ya, ben sanki böyle bir...
Zaman kavramın yok yani.
Yok yok, bayağı zaman geçmiş gibi geliyor.
Tabii canım, bayağı zaman geçti.
Az bir şey olacak bence.
Çünkü ben bunu yapamadım. Bu tarafı kapandı hep.
Az bekle bu sefer. Bak bu daha yumuşak.
Öyle mi?
Evet. Şimdi
Hı. İpinden tut yukarıda. Şimdi de bunu deneyeceğim. Bir tarafını yaparken bir tarafını bozmak istemediğim için birazcık sorunlu oluyor.
hızlandın he.
Evet evet.
Aman dikkat et.
Ama sen açma da o ağzını öyle. Hep olumsuz, hep olumsuz. Hep kötüyü çağırma bir insan. Hep negatif oluyor.
Yo, o değil. Hep negatif değil.
Ya bütün, bütün kötü, evet hep kötü düşünüyorsun aşkım.
Kötüyü de çağırmıyor. Kötü düşünmüyorum.
Hep kötü düşünüyorsun. Hep bir şeyin en kötüsünü, bir yere gidersin mesela. O anda hemen beyninde o anki en kötü senaryoyu kuruyor kafasında bir kere. Sonra o senaryodan nasıl kurtulacağını planlıyor.
Ne yapayım?
Böyle, ama neden öyle kötü bir şey olacağını düşünüyorsun?
Ne bileyim ben, alışkanlık yani. Bunun belki bilimsel bir şey de vardır.
Bence yok.
Açıklaması da vardır.
Mesleki deformasyon olabilir bence.
O da olabilir. Kafayı yemiş olabilir. <laughs>
Bence mesleki deformasyon. Zor.
Ha, kırdın işte.
Ay inanmıyorum. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiç kırılmadı. Şimdi ben size göstereceğim tabii.
Mahvettin.
Şunları ben çok şey yaptım. Bastırdığım için şurası kapandı. Evet. Şimdi gösterelim.
Göster.
Bırak. İşte bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben çok beğendim. Yani dümdüz bir mum olmasındansa böyle hem de çam ağacına benziyor. Çok tatlı oldu yani.
Evet.
Yılbaşı için güzel bir fikir. Hatta bunu simlerle boyayabilirsiniz. Ama gerek yok. <laughs>
Kozalak kabukları gibi duruyor dışı.
Değil mi? Tut bakayım şunu. Bunu kutusuna bir daha geri koyabilir miyiz?
Bence artık mumlar genişledi. Bunun içine ikisi girmez.
Öyle değil mi?
Birini ters birini düz koyalım.
Yok yok, hiç koymayalım. Aa, şunun içine koyalım yuvarlak.
Hı.
Ağacın şeyini. Şöyle koyalım şimdi. Birazcık so şey olsunlar. Sertleşsinler, donsunlar. Arkadaşlar Anıl mumları beğenmediği için ben de daha fazla konuşmasın diye onun ağzını bantladım. Beğendin mi kocacığım?
Evet, evet. Beğendim. Eline sağlık. Güzel oldu.
Beğenmedim diyemedi şu an. Şaka yapıyorum tabii ki de. Ee, şimdi bizim projelerimiz buraya kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir ve umarım siz de yaparsınız bu fikirlerden en azından birini. Biz çok beğendik. Sen ne düşünüyorsun aşkım?
Ben de beğendim. Güzel oldu. Yani beceremeyiz diye düşünüyorum baştan.
Değil mi? Ben de öyle düşünmüşüm. Hatta güzel olmaz diye düşünmüştüm.
Ama çok zor değilmiş de eksik malzememize rağmen bir şekilde tamamladık, yaptık yani. Siz de yapabilirsiniz.
Evet. Evet. Yani biz tam geleceğini düşünmüştük aslında ama tabii biz daha küçük bir de daha küçük bir şey bekliyorduk. Ağacımız. Evet aşkım. Sen ne bekliyorsun peki yeni yıldan?
Yeni yıldan huzur bekliyorum.
Yok mu huzurun?
E, var. Sen, sen senin dışında bir huzur.
Nasıl bir benim dışımda bir huzura ihtiyacım var?
E şimdi ben aile sırlarımı mı anlatayım burada? Onu mu dökeyim yani? Sen bilmiyor musun benim huzursuzluklarımı?
<laughs>
Nasıl ya? Böyle şaşırıyorum. Nasıl ya?
Benden başka huzura ihtiyacın mı var senin aşkım?
Yok. Tabii ki yok ama
Hmm.
her şeye, her şeyden biraz ihtiyacımız var yani.
Evet, evet, evet.
Her şeyden, huzurdan, sevgiden, saygıdan, sağlıktan, her şeyden lazım.
Gerçekten ailemiz. Evet. Neyse, umarım sizin de yeni yıldan bekle tüm beklentileriniz, tüm dilekleriniz gerçek olur. Umarım siz de e, sağlıklı, huzurlu, zamsız bir yıl geçirirsiniz.
O imkansız işte.
<laughs> Hep birlikte yani bizim dileğimiz bu.
O imkansız.
Hep birlikte dilersek en azından olabileceğini düşünüyorum. Hani bir tık da olsa. Ama dilek hakkınızı boşa kullanmayın. Neyse. Neyse bu konuyu kapatıyorum.
Kapatalım. Moral bozmayalım.
Mutlu, evet mutlu, mutlu e, mesajlar verelim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. E, yılbaşına da vlog çekmeyi düşünüyoruz. Eğer çekersek çok güzel olur ve eğlenceli olur diye düşünüyorum. E, beğendiyseniz beğene basmayı, abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videoları görebilmek için, yeni videolardan haberdar olmak için de zili de açmayı lütfen unutmayın. Sizi seviyoruz. Umarım iki bin yirmi üçte tüm dilekleriniz gerçek olur dediğim gibi sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yıl olsun hepiniz için. Görüşürüz.